Assassin's Creed'in yeni bölümüne hoş geldiniz. New York'tayız ve bin yedi yüz seksen iki yılındayız. Önceki bölümde bildiğiniz gibi Haytham'ı öldürdük.
We gather today to remember a man of fearless vision who sought to change the world.
Yani Connor'ın babasını öldürdük. Gerçekten de güzel bir bölümdü.
And change the world he did.
Şimdi sırada sırada da birisi var.
Look around.
Yalnız ben oraya nasıl geçtim?
Right now, the British prepare to retreat.
Ha, şurada yol varmış lan.
Their spirits broken, their forces splintered. The Patriot leadership shall soon follow,
Ulan bu sona kalmaz diye düşünüyordum ha.
to our service or into the ground.
Haytham'dan önce bunu öldürürüz diye düşünüyordum ama Haytham'dan sonraya kaldı.
And then, my friends, all of this will finally be ours.
Charles Lee.
We have Haytham to...
Sırada sen varsın Charles Lee. Anam. Bizden birini yakalamışlar galiba. Bu kim? Ay, bu biziz. Biz miyiz? Biziz galiba. Biziz, evet. Bizi yakalamışlar. Biz bayağı değişmişiz ama.
He sent me away. That day, at Fort George. He feared for my safety.
Tanınmamak için değişmişizdir büyük ihtimalle.
I should have stayed.
Sonuçta en büyük komutanlarını öldürdük, Templerleri.
He said there was no danger.
He was wrong.
Yeni adını diyor.
I will kill you, Connor. This I swear.
Seni öldüreceğim Connor. Bunu ye-, buna yemin edebilirim diyor.
Not here, though. Not today.
Fakat bugün değil diyor.
No. First,
Bugün değil diyor. Bugün bir şeyleri yok edeceğim falan diyor da.
first I'll destroy all you hold dear. I'll burn that homestead of yours to the ground and roast the severed heads of your precious founding fathers in its flames. And when I've finished with them, all the rest will burn as well. Your merry band of assassins, the human refuse that lives on your land, your village and its people, all of it, gone.
Hmm, Assassins'lerin kökünü kazıyacağım diyor. Köyünü yok edeceğim diyor.
You can try, Charles.
İnsanları yok edeceğim.
But as with all your schemes, this too will end in failure.
Deneyebilirsin Charles diyor. Fakat buna son mu vereceğim, öyle bir şey diyor.
Get him on his feet.
Onu buradan götürün dedi.
He will wait. He will watch. And then, when he's seen all his life's work brought to ruin, only then will I allow him to die.
Bekleyebilirsin, gözleyebilirsin diyor. Aa, şey yapamadım, çeviremedim ya. Fakat sonunda öleceksin.
Take him away.
Shame we have to keep you alive.
Dur, counterlayacağız peki. Şimdi. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Kimsiniz lan siz? Yalnız bizim silahımız falan da yok. Ben buradan kaçarım. Ha, bir dakika. Öldürmemiz gerekiyormuş. Biri gitti. on beş tane mi? P. on beş tanesi de yumrukla.
Bir silahımız olaydı iyiydi ya. iki. A üç. dört. Ve biter. beş. Onlara karışmak istemiyorum aslında. Şu X X olan ne? Ee, herkes bizi kovalayacak şimdi. Sen kimsin lan? Rip. Ha, rüşvet verdik. Aman. Şu ata binerim şimdi. Heh. Dur bakalım. Charles Lee orada mı? Charles Lee nerede ya? Ya her türlü göreceğiniz beni zaten de. Ya yani. Ha bir dakika bir dakika. Eşyalarım nerede? Ha, eşyalarımızı aldık, güzel. Güzel. Aa! Hayır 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 hayır. Gizlice alacağız eşyalarımızı o zaman. Peki. Eşyalarımız diğer tarafta ama. Görünmeden alacağız. Hop. İn şuradan ya, nereye tırmanıyor? Hop. Ya Kanır bıraksana şunu bir. Güzel. Göründük mü? Nasıl göründük ya? Assassins'i çağırırım. Görünmememiz lazım. Arkadan Assassins'leri çağırsak. Ama her türlü görünüyoruz ya. Eşyalarımız burada değil şimdi değil mi? Şu yakınlarda değil. Şu taraftan gitmeyi denesek. Şöyle. Aa, görünüyoruz. Ee, nasıl yapacağız onu? Her türlü görünüyoruz ama ya. Atı kullansak yine.
Hah bir dakika. Ha atta mı şeyler? Inventory yazıyordu. Atın üstünde mi? Bir dakika ya, kafam karıştı. Ha şurada mı acaba? Hop. Ha şurada işte ya ama. Buna mı? Hayır buna değil. Allah Allah. Az önce gördüğüme yemin edebilirim ya. Inventory yazıyordu. Allah Allah. Dismount. Allah Allah nerede ya? Ha bir dakika almışız ya zaten. Aman. Almışız zaten. Ben de ne şey yapıyorum. O zaman şu, şuraya tırmanırım. Güzel. Şimdi şuradan Assassins'i çağırırım. Aynen. Bütün Assassins'i çağırırım. Hepsi şey olsun. Bedavadan. İzlemek daha keyifli ya. <laughs> Şu sonda benim. Bu kadar. İyi, bedavadan.
Where's Charles Lee gone?
<laughs> Geçtirdik. Charles senin nerede diyor.
To catch a ferry.
Ee, bir şeyi yakalamaya gitmiş. Şimdi oraya gideceğiz, hadi bakalım. Merhaba suikastçılar. Nasılsınız? Şimdi benim oraya gitmem lazım. At nerede? Şurada. Go. Şuradan hop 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 hop. Hı. Hadi. Üf. Gel şuraya. Görünmeden gidebilir miyiz acaba? Şöyle. Aha karşıda o. Gemide. Peki. Birazdan görünmeden. Ha, at da geldi. İyi, görünmeden gidelim.
Bu arada arkadaşlar benimle e, oyun oynamak isteyenler varsa Counter Strike Global Offensive var bende. İsteyenler oradan e, beni Steam'den ekleyerek oynayabilir. Arada giriyorum. Öyle oynuyorum. İddialı değilim. Çok da iyi değilim yani. Ama çok da kötü değilim yani. Ee, yani oynayabiliriz Counter'ı. En üstte şu an gideceğimiz yer. Şuraya tırmansak olmuyor. İlla merdiveni mi kullan diyor oyun bize. Şu ipten sallansak, ipi falan tutunsak, aynen. İp oluyor. Güzel. Şimdi o zaman şuradan gideceğiz. Tırman. Hadi. Tırmanmıyor. Oradan öyle gideceğiz. Oradan öyle. Başka yol yok zaten. Buradan dümdüz gideceğiz ilk. Hı. Buradan buraya. Hop. Aman. Aman düşme. Buradan şuraya. Buradan buraya. Bir de buradan tırmanacağız. Şuraya. Şurası var. Güzel. Assassins'i çağıramıyoruz peki. O zaman biz de bay bay. Hmm, bir adam şurada var. Onu da aynı mantıkla öldürsek ya da tepesinden uçururuz. Uçuruz. Ha, bizim gideceğimiz yer orası zaten. Ama yine bunu halletmek lazım. Şöyle gidelim. Şöyle. Adam bir gelsin de buraya. Çünkü görebilir bizi bu adam. Gel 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 gel. Gel. Aman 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 aman. Görünmedik değil mi lan? Güzel. Hadi be, görüyor bizi. O zaman aşağı ineceğiz.
Heh, tamam. Güzel. Hadi be. Ya. Olmadı ama bu. Yer yok mu başka? Şurada bir yer var sanki. Heh, varmış. Güzel. Şuradan böyle. Hmm, yalnız buradan değil. Buradan değil. Şuradan. Aynen. Bırak. Güzel. Hop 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 hop. Tamam.
They will lead me to Lee.
Şimdi şuraya bir gelelim.
I believe these men meet the requirements.
Şuraya gelelim. Ha, dinleyeceğiz.
You believe incorrectly. They're sick and weak. We're looking to build an army, not fill an almshouse.
Kaç kişi var orada? iki, üç mü?
It would take months to get them into fighting shape. We don't have...
Eğitim orada değil. Şey, e, Charles orada değil.
Please, we'll do anything you want. Anything. Only take us with you. Quiet, well. Your merchandise is useless to us.
Perhaps we should discuss this back in my cabin.
Şimdi buradan o tarafa gideceğiz de. Ha, bir de onları dinleyeceğiz. Tamam, problem değil. Aşağı in. Bir daha. Hop. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Şuradan. Aynen. Güzel. Yol yok mu buradan ya? Ee, biz oradan nasıl tırmanacağız? Hah, şuradan tırman. Tamam. Buradan böyle. Bir daha. Güzel. Şimdi şu adam gitmeden yakalayabilirsem daha güzel olacak.
Hold that.
Yakala yakala yakala. Bay bay. Güzel. Şimdi şuradan. Aynen. Olmaz.
Şuradan. Aa, bir tane adam geliyor. Bir tane adam geliyor. O gittiği zaman dinleriz o zaman. Onun gitmesini bekleyelim. Hadi git artık ya. Şuraya tırmansam. Şuraya tırmandım ben. Görüyor değil mi beni? Aa, görmedi. Hop. Gördü. Hop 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 hop. Atla. Gördü. <laughs> Yapacak bir şey yoktu ama ya. Olmuyor ya. Tam buraya gelmesi lazım adamın. Şu anda olmuyor. İyi. Biz de böyle öldürürüz. Güzel. O adam geri gitti değil mi şu anda? Geliyor. Geri dönüyor. Şimdi bu da, buradaki adam da geri dönecek. Bu bize bizi görmeden şu yana bakar mı acaba? Bakmıyor. Güzel. Bu sefer geçtik galiba. Geri gitmesini bekleyelim. Çok güzel. Tam zamanında. Çok güzel. Güzel.
I'm sorry to have disappointed.
As you should be. For us to have come all this way for nothing.
Biz de şuraya saklanırım.
Tell me now or I shouldn't have you thrown into the sea.
Aynen.
No need to be rash. Only give me a little more time. I'll scour the old ships if I must.
Adam gelirse görmez bizi zaten.
I'm certain there are prisoners who will meet your needs.
Ve gel. Geldi.
You have two days. Thank you.
Present yourself to the Green Dragon Tavern in Boston with the men you've chosen. We shall meet you there along with our master.
Tamam tamam. O bizi yakalayamıyor. Hı. Şimdi ne yapıyoruz? Hedefi öldüreceğiz. Yalnız yine görünmeden öldürmek gerekiyor. Gel sen. Gel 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 gel. Gel. Ben sana sürpriz yapacağım. Hadi be, olmadı. Neyse. Direkt öldürebiliyoruz zaten. Hadi be. Yalnız öldü. Geberdi. Şimdi geri döneceğiz.
Hop. Hatta. <laughs> Çok güzel dondu yalnız. <laughs> Neyse, bu bölümün de sonuydu bu. Bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölüm final bölümü sanırım. Emin değilim ama final bölüm olabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.